Yine mi yazıyorsun Kenan?
Evet abi.
Ne olurdu yani stüdyoda çalışsan? Baba mesleğimiz sonuçta. Hiç mi saygın yok babana?
Abi bunu kaç kere konuştuk. Baba mesleği diye sevmediğim bir işi yapmak zorunda değilim. Ben yazar olmak istiyorum.
Yazıyorsun da ne oluyor? Sadece yazıyorsun. Hani nerede filmin?
Abi uzatma lütfen.
Bak mesela babamın son fotoğrafına. Kaç dergiye, kaç gazetede haber oldu.
Abi çıkar mısın? Senaryo yazıyorum.
Bu kağıt parçasını yırtalım mı? Bütün emeklerin boşa gider değil mi?
Abi saçmalama. Yapma öyle bir şey.
Anlamıyorsun Kenan. Bu işten sana fayda gelmez. Zaten durumumuz iyi değil. El birliğiyle abi kardeş daha iyi işler yaparız.
Abi yeter, ver şu kağıdı.
Al sana senaryo.
Abi ne yapıyorsun sen ya? Çıkar mısın artık? Çık!
Tamam, çıkıyorum be.
Tamamdır. Ben senaryoyu inceledim, beğendim. Eğer siz de hala çalışmak istiyorsanız buyurun sözleşme imzalayalım.
Tabii ki.
Bunu şöyle takdim edeyim.
Teşekkürler.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler Deniz Bey. Görüşmek üzere.
İyi günler.
Oo, hoş geldin. Seni evde ararken kapıda buldum.
Abi bugün yapım şirketine gittim. Senaryoyu gösterdim.
Ne yaptın? Ne dediler? Dur tahmin edeyim. Biz sizi daha sonra ararız dediler değil mi?
Evet.
Biliyordum.
Ama filmi çekeceğimiz tarihi söylemek için arayacaklar. Bu da filmi çekeceğimize dair sözleşme. İstersen bunun fotoğrafını çek. Belki ileride gazetelerde yayınlanır.